Tabii ülkenin daha demokratik bir e, yönetim şekline kavuşması için parlamenter sistemi daha önemli, kıymetli görüyorum. Genelde Cumhurbaşkanlığının talimatlarıyla ülke yönetiliyor. Atamalar onun kararnameleriyle. E, ülkenin bütün bütün mecralarına Cumhurbaşkanı kararnamesiyle ancak e, uygulama yapılıyor. O yüzden bu sistemin çok da faydalı olduğunu görmüyoruz. Özellikle iki bin on yediden sonra yaşanan ekonomik krizler, daha sonra dış politikadaki bu zikzaklar vesaireler, ben bunların tümünü Cumhurbaşkanlığı sistemine bağlıyorum.
Yani tek bir yetkinin, e, bütün yetkinin tek bir adamda toplanması e, demokrasiye o kadar aykırı ki. Ve e, medeniyetleşmeye çalışıyoruz ama bir o kadar da medeniyetsiz, medeniyetsizleşiyoruz. Ben bunu doğru bulmuyorum şahsen. Tüm yetkinin tek bir insanda toplanmasını. E, o yüzden parlamenter sistem tabii ki de.
Amerikan caşkallarından bir tanesi. Biz Türkiye'ye eğer bir şey yaptırmak için ilk önce e, meclisi geçmemiz gerekiyordu. Mecliste takılırsak bakanları geçmemiz gerekiyordu. Bakanlarda takılırsak e, işte başbakanı geçmemiz gerekiyordu. Orada takılırsak e, Cumhurbaşkanını geçmek gerekiyordu. Bunun en güzeli tek bir kişiye bağlı kalmak bizim için her zaman için bir ikinci sınıf, üçüncü sınıf ülkelere bir şey yaptırım için çok iyi derlerdi. O sebepten dolayı başımızda olan tek bir adamı kandırdığı zaman bütün her şeyi e, idaresi altına almış oluyorlar. O sebepten dolayı kesinlikle parlamenter sistem.
Değişmesi gerekiyor mu?
Tabii ki değişmesi gerekiyor. Kesinlikle katılıyorum değişmesi gerektiğine.
Ya şu anda Cumhurbaşkanı sistemi diyorum ben.
Yani devam etmesini istiyorsunuz.
İstiyorum. Yani şu anda Türkiye'nin durumu belli. Yani e, bu zamandır hep şeyler geldi geçti. E, koalisyon hükümetleri geldi geçti. Türkiye bu hale geldi. Şu an tek sistem daha iyi bence. Cumhurbaşkanı sistemi daha iyi.
Yani şu anda da bir koalisyon yok mu sizce?
Yok, şu anda yok.
M H P ile?
M H P o koalisyon sayılmaz.
Ne sayılır abi?
Şu anda Cumhurbaşkanı sistemi olduğu için memnunuz.
Eski başbakan şimdi denetleme yok, bilmem ne yok, bir şey yok abi.
Ne olması gerekiyor abi?
Abi eski sisteme geçeceğiz Allah'ın izniyle.
Parlamenter sistem mi?
Tamam.
Anladım. Yani neden abi sizce?
Abi vaziyeti durumu görüyorsunuz. Siz daha bizden daha iyi bilirsiniz yani. Yapacak bir şey yok.
Ne var durumda şu an?
Abi eskiden şimdi geçen sene on liraya aldığım şey yüz lira. yüz liraya da alamıyorsun. yüz lira on lira oldu. on lira bir lira oldu. Çocuğa benim oğlan okuyor mesela ayda altı yedi bin lira masraf var. Yok. üç bin beş yüz lira maaş var. Ne yapmamız gerekir yani? Tamam da ne yapalım yani?
Parlamenter sistem. Tek adamla her zaman karşıyız.
Tabii ki Cumhurbaşkanlığı sistemi.
Neden?
Neden? Olması gerektiği gibi gidiyor zaten şu an her şey. Dünyada söz sahibiyiz. Tabii bazı hazmedemeyenler var. iki bin yirmi üç seçimlerinde yine sandıkta görecekler her şey diyelim.
Parlamenter sistem. İşte onun için diyorum bu sistemi kim değiştirse ben onun yanındayım.
Neden parlamenter sistem abi?
Ne bu? Bir kişinin söylediği oluyor ya. Bir, ne bu? Bu böyle şey mi olur ya? Bir kişi az, kes. Ne bu? Bir kişi ne derse oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Seçim zamanında öyle gidecek.
Abi parlamenter sisteme e, dönmeye gerek yok. Cumhurbaşkanlığı halk seçiyorsa aynı devam edilmeli yani. Ne demek? Halka e, Cumhurbaşkanı seçme hakkını verdi Tayyip Erdoğan. Burada o devam etmeli yani.
Yani memnun musunuz?
Yani hem de nasıl? Benim seçmem gerekmiyor mu halk olaraktan? Cumhurbaşkanı da, milletvekilinde, başbakanı da hepsini ben seçmem gerekmiyor mu? Parlamenter güçlendirilmiş parlamenter sistem ne demek? Onu Amerika'dan alınmış bir akıllı değiştiriyorlar adını, eski sisteme dönecek. Amerika dönsün o zaman eski sisteme. Yani bunu halkın elinden özgürlüğünü almak doğru bir şey değildir.
Şu an durum çok kötü olduğu için ben hiçbirini istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bravo. Harikasın. Ben aynen katılıyorum ben de o çocuğa.
Nasıl yani? Hiçbiri derken?
Recep Tayyip Erdoğan istemiyorum ben. Tek kelime.
Parlamenter sisteme mi geçilmeli?
Aynen. Bravo.
Söyler misiniz hocam?
Parlamenter sistemine geçilmeli. Tamam dayı.
Neden hocam?
Ya dayı bu ortam bozdu baksana herkes perişan ya, duman ya. Bak. Adam çay içemiyor ya. Anca geziyor sokakta.
Bence parlamenter sisteme geçilmeli.
Neden?
Neden? <laughs> Nedenini açıklamayayım ben. <laughs> Şimdi biliyorsun abi yani sıkıntı. Özgürlük endişesi şimdi ne konuşsak burada gidecek yani. <laughs> Ucu açık yani abi. Sosyal medya yasası şimdi burada cımbızlarlar, mızmızlarlar, Silivri soğuk. Yapıştırır geçerler yani abi, hiç gerek yok onun için.
Değişmesi gerekiyor diyorsun.
Aynen.